Ekledik. Kaydedelim şöyle. Evet, e, şimdi tamam, sıradaki hisseden devam ediyoruz. İSFAŞ arkadaşlar. S P K'nın bildirimini okuyalım. Daha sonra İSFAŞ hissesinden devam edelim. Hisselerinizi tekrar alacağım. E, link de göndereceğim size. Ayrılmayın. Yayın boyunca bunları halledeceğiz. Hem notlarımızı alacağız, hem hisselere bakacağız. Hem link göndereceğim. O şekilde birbirimizi idare edeceğiz. Etyat hocam yok orada demiş. Tamam, Etyat'ı da ekleriz. Evet, S P K'nın bildirimini okuduğunuzu varsayıyorum. Aşağıya alıyorum. Etyat yok mu burada? Etyat'a yeni baktık ama herhalde. Ama yazalım, tamam. Sıraya alalım. Sonuçta sıkıntı yok. Sıraya alıyoruz. Bakmıyoruz. Et, Atyat. Etyat, evet. Tamam, Etyat'ta sıraya aldık. İpek'e. Tamam, onu da sıraya alalım. İpek'e. Tamam. Garanti demiş. Garantiyi de sıraya alalım. Evet. Ee, Erbos. Erbos da ekleyelim. Tamam. Erbos da ekledim. Tamam. Ostim. Reha girişim var. Ostim yok. Ostim'i ekledim. Reha girişim var. Sen göremiyorsun ama ben görüyorum burada. Peki e, İSFAŞ'tan devam ediyoruz arkadaşlar. E, İSFAŞ hissesine e, ne zaman bakmışız? Ona da bakalım. Yeni baktıysak sırayı tekrar kaydırıyoruz biliyorsunuz. Evet. Yeni bakılmış hisselere e, üstünden geçiyoruz ya da. İSFAŞ böyle iyi oldu ya. Vallahi kimsenin sırası da kaybolmaz. E, herkese de bakarız. İSFAŞ on altı Ekim'de bakılmış. Yaklaşık yirmi beş gün mü olmuş? Yok, daha sonra yine bakmışız. yirmi altı Ekim'de bakmışız. İSFAŞ'a yeni bakmışız biz. yirmi altı Ekim. E, tamam bakarız ama dört gün oradan o iki hafta falan olmuş. Tamam, İSFAŞ'a bakarız biz. İSFAŞ'a biz e, önce ne demişiz ona bir bakalım. bin beş yüz yetmiş dokuz mu? bin beş yüz yetmiş dokuz tamam. İSFAŞ'a demişiz ki arkadaşlar aşağıda yedi elli ve altı ellileri var. Yukarıda dokuzları var. Yani bu trendde şu anda hareket ediyor demişiz. Başka da bir şey yok. Evet. Ee, İSFAŞ'a böyle demişiz. Kopyalayalım hemen şuradan. Yapıştıralım aşağı. Evet. İSFAŞ'a e, yedi elli, altı elli, yukarıda da dokuzları var demişiz arkadaşlar. Bakalım İSFAŞ ne olmuş yirmi günde? O yirmi gün mü? yirmi beş gün. Yani hemen hemen. Evet. E, İSFAŞ. Trend oymuş arkadaşlar. Desteğine dikkat edip yukarıda da tepki alımıyla yukarı mı gelir demişiz acaba? Öyle bir şeyler demişiz herhalde. Bir bakalım. Bir inceleyelim. Evet. Aşağıda gelebileceği seviyeleri varmış. Gelmiş. Kaça gelmiş? altıya. Biz kaç demişiz?
altı elli yedi elli. Ters yazmışız ama altı elli ve yedi elli. Yani o civarlara gelebilir demişiz. Kaçı görmüş arkadaşlar? Spekülatif olarak altı onları görmüş. Olur o kadar. Böyle bir hisselerde olabilir. Spekülatif kaymış. Bakın normalde burada kayması varmış. Varmış ama o kadar da değilmiş. Fazladan kaymış, toplamış zaten. Toplamış. Hemen aynı gün toplamış herhalde. Öyle gördüm. Evet. Aynı gün toplamış. Nokta atışı mı? Nokta atışı arkadaşlar. Dediğimiz yerden dönmüş hisse. Yani tepki alımı yapabilir arkadaşlar. Tepki alımı e, nereye kadar olabilir? Bakın yedi elli ve altı elli demişiz. Acaba yedi elli direnç olabilir mi buna? Bir de dokuzu varmış. Evet, bir bakalım e, İSFAŞ'a. Çünkü hedef görmüş bu hissede. Bu hissede hedef görmüş. E, yani düzeltme yapıp, e, dip yapıp, destek yapıp tekrar e, ne yapacak arkadaşlar? E, tepki alımını yapabilir. E, o tepki alımında e, tekrar aşağı gelebilir. Yani tepki alımı adı üstünde. Şu anda ben ne gördüm? Şu anda arkadaşlar İSFAŞ trendinde sıkıntı yok. Yükseliş yapabileceği hala yukarıda seviyesi var. E, trendi bu. E, bence e, şey yok. Tamam, düşmüş. E, düşmüş düşeceği yere. Burada güzel desteği vardı. Tamam, burada alıcısı da gelmiş. Fazlasını da yapmış. Bakın fazlasını da yapmış. Şu fazlasını da yapmış. Spekülatif düşmüş. Buradan toplamış. Şimdi ne görünüyor? Ben burada bir e, yukarıda bir seviye görüyorum. Burada desteği var bunun. yüzde yedi. Herhalde bu yüzde on da olabilir. yüzde yedi görünüyor. Bir desteği var. Kırarsa, kırarsa üst banda gidecek işte. Ya analizi devam eden hisselerden bir tanesi daha arkadaşlar. Ee, analizi devam ediyor şu anda bu hissenin. Ee, yüzde e, kaç totalde ne olabilir? Evet. yüzde yirmiye kadar herhalde yükselebilir diyor. yüzde yirmide nereye denk geliyor? sekiz sekiz otuzlar diyor ama sekiz otuzlar diyor ama bir bakalım. Mevcut endekse göre öyle diyor. Bir saniye bakalım. Bence bir değişiklik yok da biz işte boşuna bakıyoruz işte. Ee, bunun burada güzel desteği bir tane daha yeri varmış. Evet. Burada kötü bir seviyesi varmış. Yani buraya tekrar gelebilir diyor. Gelebilir diyor. Sonra ne yapabilir diyor. Şimdi buradan tersten daha güzel anlaşılıyor. Şurada bir desteği var. Şurayı görebilir diyor. Ha, burayı görürse, burayı kırarsa daha fazla da yükseliş yapabilir. Tepki alımının devamı olabilir diyor. Tepki alımının devamı nereye kadar oluyor, olabilir diyor. Onu tespit edeceğiz. Şimdi şunu bir uzatalım önce. Buralara denk geliyor olması lazım. Bir saniye şunu da silelim. Evet. Burada bir trendi var bunun zaten. Bu da burada bir, evet. Şöyle bir trendi var. Şurası önemli. Şimdi şurayı görebilir. Ee, söyleyeceğim o rakamı ben size. Burayı kırarsa o zaman üst banda gidebilir gibi görünüyor. Hala aşağının önlemini almak lazım. Yani aşağı tekrar test edip sonra yukarı yapabilir gibi bir hali var. Yani arkadaşlar e, İSFAŞ hissesini e, bir kere hedef gördü. E, Dolayısıyla hala e, aşağıda düzeltmeleri var. Yani buraları biraz yoklayabilir. E, ben bir şey diyemiyorum. Çünkü benim e, trendimin dışında kalmamış şu anda. Sıkıntı yok gibi. Analiz devam ediyor arkadaşlar. Bu hisseler yanıltıcı hareketler yapıyor arkadaşlar. Yani taban işte dedim ya, taban gösterip bir anda bir bakmışsın ertesi gün tavan açmış. Şu anda destekte görünüyor. Destekte görünüyor. Trendi şu. Trendi şu. E, aşağıda bakın. Aşağıda yüzde altısı var. Yukarıda bir o kadar da yukarıda var. Aşağıda yukarıda trendi var yani. Bu trendde girmiş. E, kötü seviyesi var mı? Var. yüzde on beşi falan var. O yüzde on beşe e, tekrar önlem alınsa iyi ol, olur gibi gördüm ben. E, yüzde on, yüzde on beş. Evet, spekülatif kaymaları var. İşte şurası yani. Bakın buradaki seviye. Gerçi gelmiş ama altı liralarmış herhalde bu. altı liraları güzel destek yapmış. Bence <clears throat> bu hisseyi ne yapmak lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Yine stop loss'la beklemek lazım. Niye altı liralara tekrar kayıp oradan tekrar tepki yükselişi yapabilir? Burada trendde kalmış bu hisse. Trendde. Trendde. Desteğin üstünde olması güzel. Şurada desteğin üstünde olması güzel. Bakın şurada desteği var. Güzel. Ama kötü seviyesi mi? Kötü seviyesi şu anda mevcut endekse göre altı lira. altı liranın altına ne şartlarda gelebilir? Endekste oluşabilecek herhangi bir problemde o endeks primini de verirse o zaman biraz daha aşağı gelebilir. Fakat ben ne görüntülüyorum? Şu anda altı liranın tekrar önleminin alınması lazım gibi görünüyor, görüyorum. Ve hisse hedef görmüş. Buradaki e, hareketleri tepki alımı, geri çekilme vesaire. Yani buralarda biraz e, hareketleri olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bu hisse zamanında buradan yukarıdan verilecekti. Aşağıdan şimdi yerine koyulacaktı aslında. E, ben şimdi e, tekrar düzenleyeyim bunu. Söyleyeyim size, durumu izah edeyim. Şunları da bir kaldıralım, temizleyelim. Bu trendini ben direnç desteklerini vereyim. Yani e, hareket edeceği rakamları en azından size e, ufaktan söyleyeyim. Şurada bir direnci var. Burayı kırması lazım bir kere. Şurası çok önemli. Haftalıkta baksak mı oraya? Evet. Burada bir e, kayma falan var mı? Onu tespit ediyorum. Bir saniye. Burayı destek yapmış herhalde. Destek yapmış. Şöyle tersten bakayım bir de. Evet. Bakın. E, burayı da destek yapmış. E, şurada gelebilecek kötü bir seviyesi var arkadaşlar mevcut endekse göre. Endeks iyi olursa belki oraya gelmez ama e, endeks iyi olur iyi olmazdan ziyade oraya önlem alınsa daha iyi olur. Evet. Yani oraya önlem alır o şekilde yukarıyı bekleyebilirsin gibi geldi bana. Beklemek gerekir gibi geldi. Evet, orayı da tespit edelim yine. Ya aslında e, sormasanız ben buna altı ellinin altı görünmüyor diyeceğim de siz sorduğunuz için e, beklemekten ziyade e, Valla arkadaşlar yüzde yirmiye kadar bir seviye görünüyor. Onu yazalım ama önceki e, analizi devam ediyor. Grafikler yanıltıyor olabilir, onu da söyleyeyim. Çünkü aynı analiz yapılmış bir hisse devam ederken ikinci kez analiz yapıyoruz. Yanıltıyor olabilir. yüzde yirmi aşağıda destek gösteriyor. Buranın önlemini alırsın, beklersin. Yukarıda artık tepki yükselişlerini yapacak. Tepki yükselişi nereye kadar? dokuz liraya kadar. dokuz lirayı kırar, üstünde kapanış yaparsa o zaman trend değişikliği ancak o zaman yapabilir arkadaşlar. Evet, dokuz liralar önemli seviyeler. dokuz liranın üstünde kalmadığı sürece bu hisseden yeni bir hedef bekleyemeyiz. Yani dokuz lirayla aşağıda yüzde yirmiye kadar destek seviyesi var. Bu bant içerisinde hareket edecek gibi beş elli. Aslında yoktu bu beş elli. Siz sordunuz diye çıktı yani. Niye? Ben e, mecburen e, görünce yaz, yazmak durumunda kalıyorum. Ama muhtemelen gelmeyebilir yani. altı, altı elliler. altı hatta. Neyse çok önemli değil. beş elli de bir şey değil. Yazalım onu da. Burası altıymış. Yani altıya kadar spekülatif kayabilirmiş. beş elliler görünmüyormuş. Bir altıyı ekleyelim. beş elliyi de ekleyelim isterseniz. E, görünüyor diye yazıyorum açıkçası. Yani e, çünkü analizlerimiz başarılı yani. Bence beş elliye gelmeyebilir. Ama işte böyle şaibeli kaldığım zaman yazmak durumunda hissediyorum kendimi. E, aşağıda geleceği seviyeler bunlar diyelim. Yukarıda dokuz. Yani hareket e, edeceği rakamlar bunlar. Zaten çok bir şey yapmaya da gerek yok. Bu hisse iyi kaybettirmiş. Yani kaybettirmiş artık. Biraz daha kaybettirebilir yani. O görünüyor. Ee, işte beş elli altı oralara kadar önlem almak lazım. Burada da zaten bir trendi var. Trendi var burada. Görüldüğü gibi. Evet, burayı kırarsa, yani buranın üstünde zaten şu anda şey görünmüyor da işte burada yükseliş yapabileceği yerleri var. dokuz lirayı kırmadan da yeni bir yükselişten bahsedemeyiz arkadaşlar. Şöyle bakın bunun trendi, görüyor musunuz? Böyle bir trendi var. Stop loss'ta beklersin gittiği yere kadar. Bir kere hedef görmüş. Yani buraları direnç görüp tekrar bakın yedi elli görüyor musunuz? yedi elli. yedi elliyi biz ne yazmıştık burada? dokuzun öncesinde yedi elli vardı. Bakın buralar direnç olmuş. Bak şu yedi elliyi biz öbür tarafa kaydıracağız aslında. Yanlış yapıyoruz, evet. Buradaki yedi elliyi bu tarafa alacağız. Orası destekti. Şimdi direnç oldu. yedi ellinin altına kaydığı için. Şimdi buradaki altı elliyi düzenleme gerekir mi? altı elliyi de biz bunu şöyle yapalım. Burada altı elli de var bakın. Var. Aslında bizim analizlerimiz gerçekçi tutuyor yani. altı elli var. altı var ama altı. altı destek değil de spekülatif kaydığı bir yer. Mecburen destek yaptık biz orayı da. Ama değil yani. Destek değil. Oraya düştü mü topluyor. Bence arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bu desteğe geldi bu hisse. altı elli kalsın. altı ellide bir desteği var. Mümkünse beş elliye de para ayırsak fena olmaz. Yukarıda yedi elli kırarsa dokuz lirası. Yani bu hissenin şu anda e, Şey, hareket mekanizması, yani rakamlar hangi rakam diye sorarsanız aşağıda altı elli, altı, belki beş elli işte o da şimdi analizi tekrar sordunuz diye yazdım. Ee, şaibeden dolayı. Yukarıda da yedi elli ve dokuzu var. dokuzu kırmadan ya da beş ellinin altına düşmeden bir daha bakarsan sürekli rakam ekleriz. Başka bir şey olmaz yani. Kafamız karışır. O yüzden bu rakamların dışına çıkmadan sormazsanız memnun olurum. Evet, çıksın ondan sonra sorun. Genelde çıkmıyor zaten, dediğimiz gibi oluyor. Ha, yukarıda dokuzu kırarsa sorarsınız, o zaman bakarız. Bu hissenin yeni hedefini tespit ederiz. Ya da oraya yakın bir yerde ya da yedi elliyi kırınca. Yani en azından bir desteğin üstüne çıksın arkadaşlar. yedi elli ya da altı ellinin dışına çıksın. Çıksın, dokuza yakın bir yere gelsin. Dibe gelsin. Ee, evet. Peki. Peki. Mümkünse dokuzun üstüne ve beş ellinin altına gelince sorun. Yani aslında o da doğru değil. Yani söylediğim rakamların dışına çıkmış olmamız lazım. O zaman bakarız. İSFAŞ'ı da geçiyorum arkadaşlar. Ee, İSFAŞ'ı da geçiyorum. Sıradaki hisseden devam